Çağrı, bugün bu suali tahlil edeceğiz. Beyazlarla kazanmak istiyoruz.
Hı.
Var mı bir tavsiyen?
Evet hocam. Fil Hatay altı alabiliriz.
Evet, çok net görünüyor.
Piyonu alabiliriz fille.
Tabii bu arada bir taş geride olduğumuzu unutmayalım. Rakibimiz merkezdeki filimizi aldı.
Hı hı.
Fil H6 tabii ki çok temel bir şey istiyoruz.
Aynen.
Mat istiyoruz.
Aynen. Tek savunması hocam fil F6.
Fil F6 fakat G6'yı da değerlendirmek gerekir mi?
G6'ya piyonu alırız. F G6.
Tabii bir hayli zayıflatıyor oraları. Hemen kaliteye atlamak doğru mu?
Tabii ki yapılabilir hocam aslında. Çünkü filimizi aldığında atını alacağız. Ve kayıt önünde kalacağız.
Tabii kalite önde kalacağız. Kafi mi? Kafidir herhalde. Geniş sahamız da var.
Kafi. Aynen. Ama F G6'yı almak daha yıkıcı bence.
Ama biz FG6 alalım. Şayet kalesini kaçmaya kalkışırsa zaten çatal var.
Hı hı.
Kaleyi kaçamıyor.
O, aynen. Atını istiyoruz. Bu konumda.
Tabii at da bir yandan istekte tamamen yıkım olur. Aldığını kabul edersek
Vezirle alırız. Şah.
yani dayanamıyor. Evet evet haklısın. Öyleyse tek tek savunma dediğin gibi fil F6.
Mat oluyor. Hı hı. Şimdi F E6 alalım. Kalenin önü açılsın.
F E6.
Aynen hocam.
Tamam.
Mesela burada G6 gibi bir şey yaparsa hocam yine kale fil F8 alırız pardon. G6 ile savunmaya çalışırsa taş önde kalırız.
Evet. Evet. Hı hı.
O yüzden F E6 alsın.
Ama doğru mu Çağrı? Daha iyi bir şey yok mu burada?
Beyazlarla. Tabii ki olabilir hocam aslında. Fil G7 olabilir mesela. Aynen.
Mesela evet, biraz düşününce daha dikkat çekici değil mi?
Hı hı. Aynen.
Fil geriye dönmeli. Piyon ilerlediği zaman açmazı saldırı.
F6 söyleriz. Hı hı.
Bir inceleyelim.
Doğru bu çok daha güzel hocam.
Tamamdır. Tabii biz aldığımızda alması mecburi oluyor değil mi?
İnceleyelim bakalım. Aynen. Yoksa açarak bitiririz işini.
Tabii. İstedik. Mat istedik.
Hı hı.
Bir tedbir alabilir mi buna?
Vezirini vermek zorunda bence.
Aldı vezirle.
Bir tek vezirini vermek zorunda hocam.
Kaleyle aldık.
Hı. Aldık.
Rakip herhangi bir yerden bir çatal atıp vezirimizi düşüremiyor. Bir şey yapamıyor. Öyleyse bu hesap buraya kadar sanki.
Hı hı. Aynen. Bitiyor vallahi iş. Bitti.
Gözden bir şey kaçırdık mı?
Sen bir şey. Bir daha bakalım hocam. Kesin olsun.
1, 2.
Fil F6. Hı hı. Fil G7.
Çağrı, yani sadece üzerinde durmak için söylüyorum. 1, G5 gibi bir şey.
Bir şey değiştirmiyor değil mi?
Fil F8 alırız yine hocam. Değiştirmez bence aynen.
Evvela bunu alırız.
Fil F8 gayet.
Sonra bunu alırız. Yani kalite önde.
Hı hı.
Kalite önde olunca bazen kalite önde olan taraf berabere de kalabiliyor bir çaresizce. Fakat şu anda öyle bir şey olmaz gibi görünüyor.
Hı hı. Yani. Kalelerimiz de çok aktifleşir hocam. Kale F4 oynarız. Kale F1 oynarız.
Evet, tabii buradan hatları falan kullanmak suretiyle bir şeyler çıkarılabilir sanki.
Aynen.
Öyleyse
Alan genişliğimiz de var yani.
son tahlil yapalım. 1, 2, 3, 4, 5.
Burada hocam fil G7 alışına fil G5 oynar mı acaba? Öyle bir şey düşünmeye gerek var mı?
Ha, bizim fil G7'ye fil G5. Farklı bir bakış açısı.
Aynen. Hı hı. Tabii ki yine fil F8 alabiliriz hocam.
Fil F8 alabiliriz. Evet. Çağrı, burada piyon sürmek de mümkün değil mi?
Oo, tabii ki hocam. Mümkün. Çok güzel de.
Dönüp alsa alamıyor.
Aynen.
Kale, tabii fille kale diyecektim.
Fil alırız. Açarak şah çekiyoruz.
Fille alırız. Zaten çok yıkıcı iki hamlede bir hamlede mat gidiyor.
Ha, mat da alıyoruz. Aynen.
Tabii. Ya, fil G5 tamamen olmuyor. Öyleyse gidelim buradan istersen.
Olur. Bence yapalım ilk hamleyi.
Çağrı, son bir şey soracağım. Artı 600'lük bir sual mi bu?
Tabii ki hocam.
Biz yanlışlık mı yaptık yoksa?
Olmaması lazım sanki hocam. Bu artı 600 kadar.
Bence de yani geçmişte yani hatta aylardır demeyeceğim artık yıllardır sual tahlil ediyoruz burada beraber.
Hı hı.
Yani artık kategorileri de az çok anladık.
Aynen hocam.
Artı 600 gibi değil.
Hı hı.
Yalnız Çağrı, ben son zamanlarda biraz daha seninle olmadığım zamanlarda o sualler üzerinde şöyle tahliller yapıyorum.
Hı hı.
Artı 600'e koyduğunu normale de koyuyor.
Aynen hocam.
Yani o tasnifte de bazı problemler var bence.
Ha,
Görüyorum çünkü biraz oradan biraz oradan bakıyorum, biraz diğer taraftan.
olabilir.
Yani zorluğu nasıl ayarlıyorlar diye. Yani oraya çok hassas çalışmıyorlar gibi geldi bana.
Hı hı. Olabilir. Puanımız çok yüksek, yüksek diye hocam belki fark etmiyor olabilir. Yani mesela bizim puanın artı 600'ü 3500 oluyor.
He.
Yani düşününce.
Tabii
O kadar zor soru da var mı ki?
bazı puana nispeten de sorular gelebilir değil mi?
Yapabilirler mi? Hı hı.
Gerçi ben yanlışlıkla bir şeyler yaptım, düşürdüm biraz da.
Hı.
Belki onunla da alakalı bir şeyler vardır.
Belki de.
Oynayalım hadi.
Hı.
Geleyim mi?
Bir şey daha diyeceğim hocam. Fil H6 aldık.
Tabii.
Fil F6 yaptı.
Evet.
Fil G7 aldık. Burada.
Tamamdır.
Fil Hatay 4 yapsın hocam. Yeni bir şey.
Ha şu.
Hı hı. Açarak şahlara vezir alacak. Plan o yani.
Böyle bekleyemez miyiz?
Olur. Bekleriz tabii ki.
Tamam. Bir kez daha vezire saldırsa.
Olur.
Ama
Atlara saldırabilirdi. At E5'le de.
at E5 ile tamam, o daha iyi. Yoksa bundan kolay sıyrılıyor çünkü.
At E5'le saldırsın.
At E5. Ama fille alıp şah çekiyoruz.
Oo, aynen hocam.
Yani bir zorluk yok gibi.
Bir tercih.
Evet, bu saldırıyı güzel gördün ama telafisi var.
Hı hı. Bence yapabiliriz hocam. Bunu da bitirdik.
Tamamdır. Haydi bakalım.
Haydi bakalım. Harika.
Devam ediyor muyum?
Edelim hocam.
Tam söylediğin şey.
Güvenelim.
Tabii biz bunu hızlıca karar verdik ama biraz bakalım bence hızlıca karar verdiğimiz için.
Ha, tam da o yola girdin hocam. Hı hı.
Çünkü gözden bir şey kaçabilir.
Bence de hocam.
Şimdi vezir G4 ne istiyor? Bunu istiyor değil mi fil F6'yı?
Aynen. Kesinlikle hocam.
Tamam. Öyleyse vezir G4. Bundan sıyrılmanın bir yolu var.
Piyon da alsın mesela abi. Piyon da almayı denesin bence.
Şu mu?
Hı hı. Bu hamle hocam.
Kaleyle aldığımızda ama çok rahat kalıyoruz sanki.
Aa, gerçekten de. Aynen. Sıkıntı yok gözüküyor.
Çağrı kaçmak için bir yol bulamaz mı? Mesela F6. Ama yetmiyor değil mi? Hiçbir şey yetmez.
Fili boşta kalır. Yani burada kalesini alırız hocam önce.
Tabii.
Daha sonra filini alırız mesela.
Hayır, biz şuradayız. Vezir G4 ilerledi.
Aa, fil F6 alırız.
Tabii yine fil F6. Kaçmak isterse. Vezir de almak mümkün. Zaten şah çekmek de var. Şah çektik, içeriye girdi.
Hı hı. Vezir şimdi de alınabilir.
Ya kolay bir kazanç.
Gayet basit.
Yani çok üzerinde duracak bir yol değil.
Hı hı.
Öyleyse ne yapalım? Vezir
Vezir G4 bence. Yapalım.
haricinde bir şey yok gibi değil mi?
Aynen. O hatta kalmak zorundayız hocam. G hattında.
Tabii ki bu veziri tutup da at alacak halimiz yok.
Bir tek orada kalabiliyoruz yani.
Yani atı niye alalım? Buralara niye gelelim? Hiçbir manası yok. Öyleyse vezir G4 geliyorum.
Yani olur hocam. Yapalım. Savunuyor orada ha. Var.
Düşünmediğimiz bir şey çıkardı ortaya. Hani artı 600 saflarına girmeye çalışıyor Çağrı yaptığı hamlelerle.
Aynen. Kesinlikle hocam. Aynen.
En iyisi ne olur?
Yavaş yavaş da giriyor.
Evet, evet. Değişip kale almak var.
Ama bir taş gerideydik zaten. Hala gerideyiz mi?
Evet.
Hala gerideyiz.
Fakat burada nasıl oynanılır ki başka? Değişmeden ben bir yere gidersem film boşta ama.
Hı hı. Aynen hocam.
Bir deneyelim Çağrı istersen. Aldık.
Olur.
Ara şahı buradan var gerçi ama tabii onu yapamaz.
Aldı da.
Vezir alması lazım.
Hı hı.
Filin vazifesi var. Aldı. Şimdi nasıl devam ediyoruz? Tabii ki bunu alacağız.
Aa, çok güzel bir şey var gibi hocam.
Nasıl?
Ama fil F8 aldığımızda şahla alacak hocam mecbur. Çünkü kale F8 alsa kale F3 oynuyorduk. İşe yarayabilir.
Evet.
Hı, at kovalandıktan sonra kale G3 oynayıp fili açmazda bırakacaktık.
Hı hı. Evet.
O yolla. Ama şahla alabilir F8'i.
Evet. Tabii şahla alabilir. Fakat şu basit yol kafi değil mi? Aldık.
Hocam.
Aldı. Burayı aldık. Şu anda kalite öndeyiz. Şayet filimizi alırsa, nasıl alırsa bilmiyorum. Kaleyle alsın.
Şu an kalite değil de hocam. Bir kaleye iki taş ama. Bir taş gerideyiz.
Öyle mi oluyor?
Aynen. Şu anda bir fil üstün rakip bizden.
Ama devamında bir güzellik var sanki Çağrı. Burayı alınca F piyon açmazda kalıyor. Kaleyle gelirse de az evvel senin söylediğin yola benziyor. Buraya geliyoruz, sonra böyle geliyoruz.
Oo. Hı hı. Doğru bir şeyler var gibi hocam.
Evet, evet, tamam, biraz 6 artı 600 safına girdi bu sual.
Tamam. Bence de.
Ama Çağrı, ters tarafından düşünürsek eğer biz bu veziri almazsak zaten geride kalırız yani. Ne yapacağız ki biz öne geçecek şu anda?
Hı hı.
Öyle değil mi yani?
Fil H6 gibi bir hamle yapsak hocam. Mesela fil H6 nasıl bir hamle?
Fil H6. Vezirimizi aldı.
Biz de aldık.
Tamam. Şimdi?
Oo, şimdi tam taş gerideyiz gerçekten. O da toparlanma.
Tabii ilerletici olmadı. Yani sanki hamleyi boşa harcadık gibi.
Aynen. Kaleyi istekte kaldık ama kaçar yani kalesi.
Tabii o bakımdan vezir almadan ilerlenmiyor gibi görünüyor.
Bir şey yok.
Alalım istersen bunu.
Bana da öyle geldi hocam. Bir de E6'ya alışa baksak hocam. E6'yı aldık.
E6. Yine hemen değişmeyi kabul düşünse.
Hı hı. Bir F7'yi aldım. Ara en azından.
Şah. Ama alabilir. Hem de kalesini kaçıyor.
Kaleyi aldı. Şimdi mecburen veziri alacağız. Aynen. Bir şey de çıkmıyor.
Tabii yani yine verimli olmadı.
Mecburen alalım hocam o zaman veziri. Başka bir şey ben de göremedim.
Alalım sanki başka ben de yol göremedim.
Hı hı.
Aldık aldık. Hala devam.
Şimdi düşünelim. Aynen.
Şu anda Çağrı taş dengesine bakarsak net bir fil gerideyiz.
Çok ilginç çıkabilir. Aynen.
Şu fil fazla.
Fil F8'i saklayalım bence.
Ve filimiz istekte.
Hı hı.
İşin garip tarafı istekli olan fili zaten bir yere kaçamıyoruz. Mecbur alacağız.
Aa, gerçekten de hocam. Aynen.
Burası yok, burası yok, yok, yok.
Uçak yer yok.
Hiçbir yer yok yani.
Ya da F6 oynayacağız.
F6 ama ne ifade edecek? O da değil mi?
Hı hı. Şahını biraz sıkıştırıyoruz hocam. Acaba kale F3, kale G3 yapsak mesela.
Ha öyle düşünelim diyorsun.
Hı hı. Ama atın da savunmaya dönebiliyor açıkçası. At E5, at G6 koyabilir.
Tabii at G6 koyabilir ve buraları tutabilir.
Hı hı.
Ama senin söylediğin plan sanki daha güzel.
Kaleyi aldık hocam.
Çağrı başta söylediğim bir şey vardı ya. Bunu alalım.
Hı hı.
Şayet kaleyle alırsa atı isteriz.
Kale F3.
At kaçınca açmaz var.
Aynen.
Açmaz da biz de buradan isteriz.
F6 sürse hocam. Acaba?
Hiç problem yok yani.
Ama kesinlikle. Hı hı. Şah almak zorunda F8'i.
Şahla alış da çok iyi değil. Çünkü F6'ını açıyoruz. Bu defa da ciddi hücumlar var.
Aa, o da yeter aslında. Aynen.
Evet.
İki taşa bir kale.
Yani bu piyon çok fazla, bu piyonlar çok ileriye gitti çünkü.
Çok aktifiz. Hı hı.
Öyleyse aldık.
Alabiliriz bence hocam. Ha, bir de şunu neyse. Bir fil E3 şahtan bahsedecektim hocam.
Aldım.
Ama bitirdik.
Fil E3. Evet, bir de o vardı belki ama bunu bu şekilde halletmiş olduk. Motoru çalıştıralım.
Güzel oldu hocam.
Son hamleleri yine de görelim. Hafif de olsa kafamızda bir belirsizlik var. Yalnız bu senin söylediğin plan dahilinde gelişecek bence.
Hı hı. Bence de hocam. Aynen.
Evet, motorumuz güç belada olsa devreye girdi.
Bakalım.
Şimdi evvela kaleyle alışına bakalım. O şahla al diyor ama kaleyle alırsa tam senin söylediğin hareketler gerçekleşiyor.
Hı hı. Bizim yola bağlıyor mu?
Bir ara hamle sanki bu.
Atı hemen bırakıyor hocam o.
Atı hemen bırakıyor.
Şey, almadık atı.
Bırakmasa nasıl gelişir? Tamam, tam konuştuğumuz şeyler oluyor. Evet. Yani burada bir hamle daha oynatırsak eğer.
Atı az önce bırakmıştı hocam aslında. 2-3 hamle geriye gelsek.
Tamam, geliyoruz. Bu yol zaten bizim için çok rahat. Atı burada bırakıyor, evet.
Hı hı.
Şimdi
Ha, burada. Aynen. Burada alsak.
bir ekrana başka şeyler geldi. Neden? Evet, tamam, düzeltmeyi başardım. Elim yanlışlıkla bir şey değdi galiba.
Süper.
Ekranda başka bir şey oluştu. Discord üzerinden. Şimdi
Kale F3'e D5'i aldı hocam.
kale F3, Denizli 5, atı bırakıyor.
Hı hı. Makine D5 aldı. Şimdi atalım.
Atı bırakıyor. Bunu alırsak işler sarpa sarar mı?
Fikir değişecek mi?
O piyon da tehlikeli geliyor biraz.
Bakalım.
Çok da sarmazmış.
Pek de sarmıyormuş. Hı.
Evet. Tekrar aynı mantık. Atı alıyoruz. Fil alıyoruz.
Ha, o da bu at alıyor tabii. Tamam, biz de burayı aldık. Yine kalite öndeyiz.
Çok fazla piyonumuz var zaten.
Kalite öndeyiz. Evet. Piyon bakımından da öndeyiz. Zaten kalite, piyonlar dengeli olsa bile bizi önde olmamıza yeter bizim. Başka bakacağımız, biraz geriye dönelim.
Hı hı. Bence de.
Ha, bir yol daha vardı şu son pozisyondan sonra. Şahla alırsa, evet makinenin gösterdiği. Tabii burayı alırsak rahatız diye konuşmuştuk.
Aynen.
Geri dönerse.
Hı hı.
Oo, alıyor muyuz?
Feda yapıyormuşuz. Ha, ama kaleye tekrar geleceğiz hocam.
Aldık aldık.
Kale bir de.
Geleceğiz. Tabii biz kale verdik oradan. Neticesi ne olur bu gidişin?
Oo, şu an iki taş gerideyiz.
Evet, yani iki taş gerideyiz. Fakat tabii şu yakaladık, onu alacağız ama rakip de hiç hareket edemiyor. İşin garip tarafı, tek fili var şöyle ortalıkta. Bizi iyi yapan E6'daki piyon.
Aynen.
Bakalım bu at nereye manevra edilecek? Değişmeden oynarım diyor. Güzel derin şeyler var. Açıp iki geçerle devam edeyim diyor. Çok güzel bir fikir.
Hı hı. Sadece 8 piyonumuz vardı hocam bizim.
<laughs> Çok piyon öndeyiz.
Çok piyon öndeymişiz ya.
Evet, merkez piyonları resmen canavar gibi. Evet, yani bu yavaş yavaş oynanır tabii, dikkatli bir şekilde.
Atla mükemmel yere gidiyor.
Bu fil zaten ölü sayılır.
Hı hı. Aynen.
Yani piyonlar biraz birbirine yakın olsa ya şuradan iki piyona bir fil değişeyim de bir nefes alayım falan diyecek ama bunu da yapamıyor.
Aynen. Çok güzel kurmuşuz mantıyı.
Evet, evet, her şey yerli yerinde gitti. Güzel yakaladık. Çağrı, eski zorlandığımız günlerdeki gibi değil, daha rahat çözüyoruz. Çalıştığımızın faydası.
Aynen.
Çalışmanın faydası pat diye anlaşılmıyor ama belli bir zaman geçince anlaşılıyor Çağrı.
Hı hı. Aynen. Bence de hocam. O pratiklik kayboluyor biraz.
E sen tabii sen bir akşam çalışıyorsun. Yani ne kadar kazandın onu hissetmeyebilirsin. Ama belli bir zaman üst üste aynı çalışmaları yaptığında, o zaman zarfı geçtiğinde hissediliyor.
Hı hı. Kesinlikle hocam. Bence de.
Evet Çağrı, güzel çalışma. Ne dersin? Bu güzel geceyi noktalayalım mı?
Olur. Noktaya hocam. Sonunda geldik.
Öyleyse bir başka çalışmada buluşmak üzere Çağrı.
Buluşmak üzere hocam. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Sen de hayırlı geceler.
Sağ olun. Hayırlı geceler.